Abla. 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 Hadi uyan.
Saat kaç?
Sekizi beş geçiyor. Çok güzel olmuş.
Sabahladım ama değdi.
Hadi çabuk yengen, kahvaltı hazır.
Aa, sucuk mu var?
Mış. Afiyet olsun abime.
E onun yağı da güzeldir. Hadi donmadan al bakalım. Hayır. İçer misin ablacığım? Hadi.
Annem bu nasıl yıkamak ya? Leş gibi kokuyor hala.
Vallahi mı? Yavrum ben senin için iki ölçü deterjan koydum buna.
E ne bu mazot kokuyor hala?
O, ama şey gömleğin kokusu değil ki, o senin derine işledi bence.
Ablacığım dursana bir saniye. Çok yok ama.
Sana kaldı mı?
Ala diye kaldı, merak etme sen. Haydi iyi dersler.
Akşama görüşürüz.
Görüşürüz.
Şu pompadan kasaya bir geçebileydin iyiydi yavrum.
Geçemiyoruz işte, ne yapalım?
Anne! Abi!
Ne?
Anne hiç param kalmadı.
Aha geldi benimki, hadi yavrum.
Yol parası versen yeter abi.
Dün gece dil papuçtu. Babamı da saldın üstüme. Ne oldu şimdi? Şu okulu bırak, işe gir kızım. Evet diploma lazım değil, ekmek lazım. İşe yara.
Sağ ol.
Hem çalışırım hem okurum diyordun. Ne oldu? Şimdi tam zamanı bacım. Hadi tavana kuvvet. Selametle.
Hocam bırakabilir miyim?
Masayı bırak çık.
Bir şey dedi mi?
Yok, masaya bırak çık dedim.
Ah iyi bari. E gel beraber gidelim. Üç saat boşumuz var zaten. İstanbul Modern'e gideceğiz.
Yok, ben iş arayacağım.
Avludaki iş ilanlarına baktın mı? Gel orada vardır illaki.
Tamam.
A- affedersiniz.
Pardon.
Senin olsun.
Niye ki?
Ben bugünden alacağımı aldım. Senin olsun.
Teşekkür ederim. Buldum bir tane.
Ah, bulmuşsun.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Ya pardon. Ayaz ben İnşaat dörtten giden arkadaş sana selam verdi de.
Firuze mi?
Ne güzelmiş ya. Yani ismi. Şey hangi hangi bölümde?
Hmm. Şanslı günündesin. Mimarlık iki.
Sağ ol. Sağ ol. Firuze. Merhabalar. Ben biraz önce bir seçmeli ders almıştım da hocayla konuştum, kabul etmedi. Onu değiştirsek, yani mimarlık ikiden benim seçmeli ders almam gerekiyormuş. Şartmış, başka türlüsü de olmuyormuş. Sizi de yoracağız böyle ama değiştirebilir miyiz?
Bir bakalım. Bu arada Demirkan Holding'den staj dosyan gelmedi. Son teslim yarın.
Hadi erken gelin.
Sabah menemene yumurtaları unutma Hamza.
Kızım benim.
Bugün hayatımı kurtardın.
Nasıl olmuş o?
Cebimden elli lira çıkmasaydı ne okula gidebilirdim ne de iş görüşmesine.
Ne işi?
Part time. Hiç değilse harçlığımı çıkartırım baba.
Gerek yok kızım. Ben gerekirse ceketimi satarım, gene okuturum seni. Sen mimar olacaksın.
İkisini birden idare ederim baba. En azından deneyeyim. Eldivenler nasıl? Oldu mu?
Oldu da. Ya kızım ben sana o parayı üstüne sağlam bir şeyler al diye verdim.
Havalar o kadar soğumadı ki daha. Hem belki kendi paramla alırım. Ha?